Evet, değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün sizi de bayağı yorduk yani, değil mi?
Today you are tired because of the presentations.
Evet, kadromuzda, Alanyaspor'umuzun kadrosunda bulunan mevcut futbolcularımızın sözleşmelerini de uzattık.
We had some players in the squad last season that we extended the contract.
Aynı zamanda transferlerin dışında sözleşmelerde uzattığımız futbolcularımız Hwang 2027'ye kadar, Hadergjonaj yine 2007'ye kadar, Fidan Aliti 2028'e kadar, Fatih 2027'ye kadar, yine Ümit Akdağ'da 2028'e kadar inşallah Alanyaspor'umuzun formalarını terletecekler.
So we had new transfers and some renewals until 2027, until 27, until 28, 27 and 28. They will be on the Alanyaspor t-shirt.
Ha, transfer olurlar, o ayrı konu tabii ki de.
If they have transfers, of course, it's a different story, but they contributed a lot to the team so far.
İnşallah kulübümüze çok katkıları var zaten. İnşallah bundan sonraki süreçte de olacak. Ümit de daha önce geçen yıl yurt dışında bir kulüpte oynadı, geldi.
Hopefully it will be the same in the future. Ümit was on loan in a foreign country.
Tekrar Ümit de aramıza katıldı zaten.
He is back now here.
İnşallah hep beraber bu sene, geçen sene biraz sıkıntılar yaşadık.
Hopefully all together.
Bu sene inşallah o sıkıntıları hep beraber yaşamamak için hepimize görev düşüyor.
Last year we had some problems. Hopefully we will not have the same problems this year. Everybody has responsibility in this.
İnşallah sizler de elinizden geleni, her şeyi yapacağınıza inanıyoruz.
You will do your best.
Herkesin amacı var, burada hedefi var.
I believe in this.
İnşallah hedefler doğrultusunda da herkes elinden geleni yapacaktır.
Everybody has a target, a goal here, and we will achieve our goals and do our best.
Ben hep bütün kardeşlerime, evlatlarıma, futbolcularıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hem kulübümüz için hem de futbolcularımız için hayırlı olsun.
So good luck in the new chapter for the club and for the players.
Allah kazasız belasız bir sezonu geçirmeyi nasip etsin.
Hopefully with no injuries, we will have a good season together.
Şimdiden hepsine başarılar diliyorum.
Good luck in advance.
So I want to say thank you to the president and to the club, and then as always I will do my best to help the team, and then I hope it will be better season than last season. So I'm really looking forward.
Öncelikle kulübe ve başkanımıza teşekkür ederek başlamak istiyorum. Her zamanki gibi ben elimden gelenin en iyisini yapacağımın sözünü veriyorum. Umarım geçen seneden daha iyi bir sezon geçireceğiz bu sene hep birlikte.
Yes, for me also, first of all, a big thank you to the Mr. President and the board members and everybody who was involved in this one. So I extend my contract. For me, I didn't need to think long because it was obvious. I feel very happy. My family feels very welcome here, and I think we had some difficulties in the last season. I hope we're going to have a better season, but for me it was individual a good season. So I hope I can contribute more and take more responsibility to help the team that we will do a better season than the last year.
Ben de başkanımıza, yönetime ve bu transferde sözleşme uzatmamda emeği geçen herkese teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu sözleşme uzatma konusunda aslında çok düşünmedim bile. Çünkü hem ben hem ailem burada gerçekten çok mutluyuz. Geçen sene bazı zorluklar yaşadık. Biraz sıkıntılı bir sene yaşadık. Umarım bu sene daha iyi olacağız. Ben geçen sene bireysel olarak iyi bir sezon geçirdim. Katkıda bulundum ve bu sene daha da fazlasında katkıda bulunarak daha iyi bir sezon geçirmemize yardımcı olmak istiyorum.
I want to say also thanks to the club, especially to the Mr. President for the trust for to renew my contract. It was an easy decision for my family and me because we feel well here, not only the club but also in the city. Alanya is a special place for us, so it was very easy for us to decide that we stay 3 more years here. And I hope that this season we watch forward positive and can achieve good results.
Ben de herkes gibi başkana ve kulübe teşekkür ederek başlamak istiyorum. Benim için de çok kolay bir karar oldu. Hem ailem hem ben kulüpten, şehirden, Alanya'dan gerçekten çok mutluyuz. İçimiz çok rahat. 3 yıl daha burada kalma konusunda kafamda bir şüphe bile oluşmadı. Daha pozitif bir sezon geçirmemiz ümidiyle sıkı çalışacağız bu sene.
Ben de öncelikle başkanımıza ve bizi buraya layık görenlere teşekkür etmek istiyorum. İlk imzamdan sonra artık burası benim ikinci evim oldu diyordum. İstanbulluyum ben, doğma büyüme, artık birinci evim oldu. Burayı bırakamıyoruz. Ben de çok mutluyum. İnşallah arkadaşlarım da dediği gibi bu sezon geçen sezondan daha iyi bir şekilde başkanımızın her zaman dediği gibi ilk onun içinde oluruz. Ben de ailemle çok mutluyum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben de öncelikle başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Uzattığım için ben de çok mutluyum. Altyapısından çıktığım bir kulüp zaten. İnşallah da bu sene A takımda forma terleteceğim. Herkes için hayırlı olsun. İnşallah güzel bir sezon olur.
Teşekkür ederiz.